İğneme ipliğimi uzunca taktıktan sonra uç kısmına sağlam bir düğüm atıyorum. Ve iki adet kesmiş olduğumuz sentetik keçemizin bir tanesini alıyoruz. Şu şekilde bir köşesini diğer köşesine katlıyorum. İğnemi bu kısımdan batıp çıkıyorum. Tekrar batıp arka yüzeye çıkıyorum. Şimdi diğer iki köşeyi birbirine birleştiriyorum.
Tekrar dikişimi yapıyorum. Şimdi tekrar köşeleri birleştireceğiz, küçülteceğiz. Bir köşeden şöyle aşağıdan yukarı çıkıp diğer köşeyi katlıyorum. Ve diğer köşeden iğnemi çıkartıyorum. Tekrar batıp iç kısımdan şöyle dış kısma diğer köşeye çıkıyorum. Yani köşeleri birbirine bu şekilde küçülterek birleştiriyorum. Bir de şöyle üstünden iğnemi atlatıp geçiyorum. Köşelerden geçmiş olacağız hep. Tekrar şöyle katlıyorum. Köşe kısımdan yine çıkıyorum. İğnemi yine üst kısımdan şöyle atlatıp geçiyorum. Elimle bir de şöyle yuvarlatıyorum. İyice bastırarak yuvarlak bir şekil almasını sağlıyorum. Tekrar geçip şöyle bir düğüm atıp çıkıyorum. Bu şekilde yuvarlak hazırlamış olduk. Böyle keçemizi küçücük bir hale getirmiş olacağız. yedi tane kum boncuğumu alıyorum. Boncuklarımı aşağı indirdim. En son taktığım kum boncuğunu atlayıp diğer altı boncuktan aşağı inip keçeden de şöyle geçiyorum. Tekrar yedi tane alacağım. Tekrar yedi boncuğumu aldım. Boncuklarımı aşağı indiriyorum. Bir boncuk atlayıp altı tane boncuktan keçeme doğru çıkıyorum. Tekrar yedi aldım. İşlem bu şekilde devam edip gidecek. Keçemizin her yerini bu şekilde dolduracağız. yedi aldım yine.
Bir boncuk atlıyorum. Altı boncuktan geri dönüp keçeye doğru çıkıyorum. Bu şekilde doldura doldura ilerleyecek. Bazen altı tane alacağız. Biraz böyle boyutlu gözüksün diye. Şimdi ben yedi ile bir önce devam edeceğim. Daha sonra altı alacağım. Çok böyle boşluklar görürsek o aralara da birer tane alıp geçeceğiz. Hepsini tek tek sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, böyle yedi rakamıyla full doldurdum. Şimdi şurada aralarda gözüken ufak tefek boşluklara da altı rakamını alacağım.
Altı rakamını çok sık almıyoruz. Sadece boşluk gözüken yerleri altı rakamıyla dolduracağız. Eğer ipiniz çok dolaşırsa şöyle şu parmağınızla ipe müdahale edip şöyle tutabilirsiniz. Daha kolay oluyor. Boşluklara da altı rakamını aldıktan sonra eğer yine gözüken böyle ufak tefek boşluklar varsa birer tane kum boncuk alıp kapatacağız. Şöyle bazen beş, bazen altı şeklinde şu gördüğümüz araları tamamen doldurup artık klips yerini yapacağız. Bir tane kum boncuk da bu aralara alırken nasıl alıyoruz onu göstereyim. Bir tane aldım. Bu bir rakamını çok sık almayın, görüntüyü bozabilir. Şöyle görünen, keçemizde görünen kısımları birer kum boncukla şöyle ufak tefek kapatabiliriz. Evet. Evet, her tarafını böyle kum boncukla doldurduk. Şimdi klips yerini yapacağız. Buradaki küpenin uzunluğu tamamıyla size bağlı. Çok uzun isterseniz daha çok kum boncuk alırsınız. Kısa isterseniz biraz daha az kum boncuk alırsınız. Şimdi ben buraya şöyle yirmi altı tane kum boncuk aldım. Rakamlar altta yazıyor olacak. Boncuklarımı aşağı indirdim. Ve geriye doğru altı tane boncuktan çıkıyorum. Burayı bir şöyle bir sıkılıyorum. Ve şimdi yukarıdan aşağı diğer kalan boncuklarıma doğru iniyorum. Altı boncuğun dışındaki aşağı doğru boncuklarımı iniyorum. Burayı şöyle bir ipimi sıkılıyorum. Kalan boncuklarımı direkt aşağı indiriyorum iğnemi ve yine keçeye şöyle dikkatli bir şekilde batıp çıkıyorum. Burada dolanabilir. Bunlara dikkat edelim görüntüsü için. Evet. Klips yerini de böyle oluşturduk. Şimdi dip kısımda şöyle bir daha çıkacağım. Keçenin içerisinden daha sonra düğüm atacağız. Ya da birkaç kez geçip ipinizi o şekilde kesebilirsiniz. Çıkma şansı olmaz.
Ben şöyle birkaç kez keçenin içerisinden geçtim. Şu boncuklarımı iyice bastırıyorum. Daha sonra ipimi kesiyorum. Evet, şöyle biraz da düzeltiyorum. Küpemiz bitmiş oldu. Şimdi küpemizin klipsini takacağım. Ben şöyle orta boy uzunlukta ayarladım boncuklarımı. Şöyle küçük bir halka tercih ettim ama bu yine değişebilir. Büyük bir halka da kullanabilirsiniz. Şöyle halkamı verevini açıyorum. Burada küpe klipsimin yuvarlağından geçiyorum. Daha sonra hazırladığım yuvarlaktan da geçip kapatıyorum. Milki halkası varsa boncuktan da geçebilirsiniz. O şekilde de olur arkadaşlar. Evet. Küpemiz hazır hale gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü çalışmamızda böylelikle bitirmiş olduk. Umarım sizler de beğenerek çalışmışsınızdır. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Sevgiler, saygılar.